Mantı 4-5 kişilik. Pişirme süresi tencerede 5-6 dakika. Malzemeler: un yarım kilogram, kıyma 250 gram, yumurta 3 adet, su 1 su bardağı, tuz, soğan 1 adet, maydanoz 6 dal. Yarım kilogram unun 1/3'ini 1 adet yumurta ve tuzu bir kaba koyarak yoğurun. Kulak memesi kıvamına gelene kadar kalan unu hamura ekleyerek yoğurmaya devam edin. Kıvama gelince 5 dakika dinlendirin. Dinlenen hamuru yumurta büyüklüğünde top top yapın. Bu topları un ve merdane yardımıyla açın. Yuvarlak açtığınız hamuru küçük kareler halinde kesin. Bir adet soğanı rendeleyin ve 6 dal maydanozu ince ince kıyın. 250 gram kıymayı ve tuzu da ekleyerek bir kapta karıştırın. Hazırladığınız kıyma içini kestiğiniz her bir parçaya eşit bir şekilde koyun. Dört köşesini birleştirerek bohça şeklinde kapatın. Kapatma işlemine dikkat etmeniz gerekir. Açık bırakırsanız kaynama sırasında iç malzemesi dışarı çıkar. Bir tencerede bol miktarda, tencerenin yarısını geçecek şekilde suyu kaynatın ve mantıları kaynayan suyun içine atın. 5 dakika yavaş yavaş karıştırarak haşlayın.
Bir tencereye bir çorba kaşığı tereyağını eritin. Haşlanan mantıları kevgir yardımıyla tencereye aktarın. Tuzunu serpin, birkaç kez karıştırın ve ocaktan alın. Bir tavaya bir çorba kaşığı tereyağı kızdırın. Tavada yarım çorba kaşığı salça, bir tatlı kaşığı pul biber ve yarım çay bardağı sıcak suyu iyice kaynatın. Pişen mantıyı servis tabağına alarak üzerine dilediğiniz kadar yoğurt ve sos ekleyerek servis yapabilirsiniz. Tercihe göre fırında kızartılarak da yapılabilir. Afiyet olsun.